Oğlum sen salak mısın evladım?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Adopt Me hikaye yapacağız ve bugün okul yapacağız. Neyse hemen başlayalım. Ih, bugün okul. Hemen çantamı almalıyım. Ah, tamam gidiyorum. Ay, şimdi arkadaşlarımı çağırayım. Arkadaşlar, arkadaşlar beni duyuyor musunuz? Ah, Emre şurada. Ah arkadaşlar. Buradayım. Hadi gelin okula gidelim. Herkes geldi herhalde. Geldi mi? İki kişi geldi okula. Arkadaşlar. Hadi, hadi okula gidiyoruz. Gelin. Okula gidelim. Gelin, gidelim bur- Buradan gidiyoruz arkadaşlar.
Sesini çek.
Okul şurada. Acaba müdürümüz yine dövmez acaba inşallah. Korkuyorum. Neyse, okul burada. Hadi gelin.
Öğrenciler bir gelse de kızsam onlara. Bayağıdır da uzaktan eğitimle böyle biraz cıvıttılar.
Hadi arkadaşlar oturalım.
Gelsin de geçsinler sınıflarına.
Müdürü bekleyelim. Ben çantamı çıkarttım. Okulda bekliyorum. Arkadaşlar. Parti! Okul partisi! Okul partisi! Du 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 du. Hadi! Du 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 du.
Ben bir gideyim bakayım. Zil de çaldı artık. Sınıfımı bulayım.
Olamaz, müdür geliyor. Yerlerinize oturun. Yerlerinize. Yerlerinize. Evet.
Aferin. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız çocuklar?
Çok iyiyiz hocam.
Özlediniz mi okulu?
Çok özledik.
Burada az önce sesler geliyordu, gürültüler geliyordu. Kimdi onlar?
Ee, Emre ve kendi.
Bu tahtada parti yazıyor. Ne o?
Emre yazdı.
Yaz abi mi? Emre senin abin kim? Burcu, gel. Burcu sen buraya gel bakayım Burcu. Sen de böyle orada kapıda bekleyin. Burcu sen kapıya gel bakayım. Gel kapıya gel. Burcu kapıya gel.
Burcu'yla e, kendi. Onlar yaptı.
Burcu kapıya gel bakayım sen bir. Gel sen bir kapıya.
Burcu kapıya gitsene.
Kapıya gel.
Ya Emre.
Sen de orada bekle bakayım. Sen sen orada bekleyin. Bekleyin bakayım. Bekleyin siz.
Ah.
Buraya gel.
Hoc hocam form, form ve Burcu yaptı.
Burcu. Burcu. Sen de
Bir de kendi de.
sen de tahtaya. Önce onlarla başlayayım. Var ya, konudan konuya geçiyoruz. Bir gelin bakayım çocuklar, gelin.
Onlar başlattı.
Tahtaya. Tamam. Niye geç kaldınız bakayım? Niye geç kaldınız?
Alarmım çalmadı hocam diyor. Arkadaşlar bizim okulda dayak var. Elleri uzatın bakayım. Uzat bakayım elleri Burcu.
Çak.
Al bir, iki, üç. Tam geç yerine Burcu. Sende sıra sende. Sen de getir uzat bakayım kızım elini. Bir daha geç kalacak mısınız siz?
<laughs>
Getir şu elini. Bir, iki, üç. Geç yerine. Git. Bak arkana. Hemen geç yerine sen de. Sen de geç yerine.
Çok komik.
Geç yerine.
<laughs>
Geç yerine, hala orada duruyor. Bu tahtaya parti kim yazdı?
Emre yazdı.
Benim adımı söylüyorum çocuklar size. Ben buyum. Tahtaya şu an yazılıyor.
Hayır Emre yazdı. Yalan söylüyor.
Tamam. Tahtaya ben yazdım.
<laughs> Kötü öğretmen.
Tamam mı? Ben kötü öğretmen çocuklar. Var ya, yaramazlık yapanı yakarım. Hiç acımam. Aynen. Aynen öyle çocuklar. Beni hiç iyi bilmeyin. Var ya, bir şey sorduğumda bilemezseniz yandınız yani. Şimdi basit olarak başlayacağım. Tahtaya yazdığım sayının karekökü, sayı çıkmadı ya.
Kötü öğretmene dil çıkartır. Hmm.
Tahtaya yazdığım sayının, çıkacak mı? Allah, rakam çıkmıyor. Tahtaya o zaman böyle yazıyorum. Ses yok. Bak bak bak. Tahtaya yazdığım sayının karekökü kaç? Siz daha birinci sınıfa bugün başladınız. Hemen bilmeniz lazım bu soruyu.
Ama biz birinci sınıfız, bunu nasıl bilebiliriz?
Hemen bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya.
<laughs> Aa!
Bilmiyor musunuz siz? Daha birden bilmiyorsunuz bir de. Al sana da Kayra. Oh tertemiz. Bak ne dilimi kim çıkarttı?
Aa, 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 tamam, tamam, aa, kaç.
Al sana bir tane. Çocuklar böyle olmaz. Bak daha ilk günden, ilk günden daha dokuzun bile karekökünü bilmiyorsunuz. Ne yapacağız biz sizinle?
Arkadaş, arkadaşlar bu çok kötü bir öğretmen.
Tamam. Peki bunu biliyor musunuz? Bu ne harfi?
E, E, E,
Bakayım sınıftan kimler cevap verecek? üç değil mi diyen var bak. Sınıfın süper zekasını buldum.
E.
E, A diyen de var.
Öğretmenime.
Tamam, sınıfın en yarama, <laughs> en tembelini de buldum.
Öğretmenim.
Tamam abi. Diğerleri ortalama. E, O diyor. Arnisa'cığım devam. Böyle gidiyoruz. Bu ne?
El, el,
Yazın, ben duymam. El, el, el.
el.
Şimdi Erberk'ten, Erberk diyorum. Emre'den bak.
Em, em diyor.
Em. İşte. Oğlum sen salak mısın evladım? Salak mısın yavrum? Bizim bununla işimiz var.
Yok hocam.
Şimdi şimdi ne yazıyor?
El el.
Şimdi ne yazıyor bakayım buradan?
El el.
Tamam.
Emre, Emre mi?
Aferin. Tamam. Sınıfın seviyesini anladım.
<laughs> Öğret, öğretmenim.
Burcu iyi. Efendim.
Emre diyor ki Emre. Orada Emre yazıyormuş.
Bir tanesi korona testi yaptıralım diyor. Aferin evladım, aferin. Bu zekayla fazla yaşamazsın sen evladım. Şimdi bakın, sınıfın seviyesini anladık.
Ya.
Sınıfta Burcu tavan seviyede, Emre eksi seviyede, diğerleri ara seviyede.
<laughs>
Sınıfı ben bugün şimdi tanımış oldum. Şimdi ben molaya gidiyorum. Geldikten sonra sınıfta tanışma yapacağız. İlk teneffüse çıkıyoruz arkadaşlar. Bu kim?
Aa, aa, korona testi mi?
Korona. Siz tamam.
<laughs>
O zaman doktor bey siz korona testlerinizi yapın. Yapın. Siz halledin tamam. Sırayla onları hallederken ben odama geçiyorum. Sonra korona testinden sonra derse devam.
Aa, ne? Hayır! Hayır!
Eğer konuşmak isterseniz ben odamdayım.
Kaç! Kaç Emre! Kaç kaç!
Ben odamdayım. Eğer beni ararsanız.
Kaç kaç! Kaç, ben de şuraya geçtim. Bu korona. Korona var ama biz yan yanayız. Aa, korkuyorum. İyi Yüce Oğuz abi geldi. Gel geç şuraya. Geç.
Hocam evet gel buyurun. Çocuğu almış gelmiş kucağında ya. Bu öğrenci korona diyor.
<laughs>
Ne? Hemen.
Kim?
Hemen hastaneye. Hemen hemen hemen.
Hayır gelmeyeceğiz.
Hemen hastaneye.
Gelmeyeceğiz.
Hemen hastaneye hemen götürün götürün hemen hastaneye götürün. Bana da yapın. Ama o ben pozitif falan çıkmayayım ha, derse devam edeceğim gençler. Tamam bana da yapın. Geliyorum. Geliyorum. Ben kalkıyorum yerinden. Bana da yapabilirsiniz bir dakika. Bana da test yapın. Test yapın bana gelin. Hapşu diyor. Bana fazla yaklaştırma şu çocuğu. Bana test yapın. Oo korona değilmişim çok şükür.
Ben testimi yaptım.
Tamam hadi bakayım sınıfa o zaman.
Testimi yaptım.
Zil çaldı zil çaldı. Ben de yavaş yavaş gideyim.
Ben testimi yaptım. Hepimiz testimizi yaptık.
Yavaş yavaş gideyim.
Arkadaşlar yalan söyleyelim hocaya.
Doktor bey siz, Erberk bey siz götürün. Koronalı kaçamaz. Auradan sınıfa gelemez, siz alın götürün onu tamam mı? O okula gelemez. Ha, Emre de mi koronalı? Emre, Emre koronalı çıktı mı?
<laughs>
Test mi yapılmalı yoksa? Hayır mı? Tamam o zaman kaçsın. Emre kaçma, sana bir test yapsınlar evladım. Aa onu da aldı gitti. Tamam. İşte doktor bey siz de gidebilirsiniz. Kaç kişi kaldı sınıf? Niye bir kişi eksik? Herkes yerine.
İki kişi.
Herkes yerine.
<laughs>
Herkes yerine çocuklar, herkes yerine. Tamam.
Az kişi kaldık.
Ya kim kötü amca yazdı ya?
Öğretmenim Kayra yazdı.
Tamam. Siz de tanışalım. Senin adın ne bakalım?
Arnisa Bilge.
Tamam. Kaç yaşındasın sen?
yedi yaşındayım. Ama gerçek değil ama.
Tamam. Ta Eceleyerek çıktı.
Gerçek değil aslında.
Yavrum sen konuşmayı da mı bilmiyorsun evladım ya? Bu nedir ya?
<laughs>
Anlamadım. Kayra'yla konuşamadık. Kayra konuşmayı öğrensin. Sen diye geliyorum şimdi. Ne yavrum?
Öğretmenim. <laughs>
Ne oluyor bu sınıfta patırtı kütürtü? Arkadaşım bu nedir? Arkadaş sınıfı kapatıyorum bak, bu kadar korona ile ben bu eğitime devam edemem ya. Nasıl? Aa, artık korona değil mi? Abi on saniyede mi atlattı bu çocuk ya? Tamam yerine otursun. Tamam doktorlar siz dışarı alalım ya. Doktorları dışarı alalım, ben dersime devam edeyim o zaman.
Dersle devam et.
Özel iğne yaptık diyor. Ay maşallah işte görüyorsunuz görüyorsunuz Adopt Me dünyasında neler oluyor. Neler oluyor tamam. Acı yok olun diyor.
Ay yazık.
O geçmiş olsun. Aynen geçmiş olsun. Şimdi aslanlar ben
<laughs>
ne oldu annesi?
Kötü müdür yazıyor.
Ne yazıyor?
Kötü müdür yazıyor. Çok komik.
Al, al evladım al, elma al. Şu dersi bölmeyin. Dersi bölmeyin bakayım. Tamam, en son sınıfla tanışıyorduk. Senin adın ne yavrum? Yerinden kalkan olmasın. Sen söyle yavrum, sen söyle. Bak ben oradan soruyorum, cevap buradan geliyor. Ezgi'ymiş. Tamam, memnun oldum Ezgi'cim. Senle geliyoruz. Senin adın ne evladım? Evet yavrum evet. Ha, Deniz tamam. Deniz, Ezgi, Arnisa ve burada da Emre var ama okumayı yazmayı bilmiyor da. Ona da bir şeyler yapacağız. Ona da bir çare bulacağız çocuklar. Şimdi sizinle tanıştık.
Öğretmenim tahtada dokuzun kökü beş yazıyor.
Bu sınıfın ay maşallah zeka. Bu sınıfla bu sene işimiz var. Şimdi bakın. Bakın. Bu sene ben kurallarımı söyleyeceğim. Birincisi, benden sonra sınıfa kimse gelmeyecek. Gelenin kafasına kafasına. Tamam. Derste ses yapılmayacak. Tamam mı? Duydunuz mu?
Tamam, tamam.
Tamam. Bir de ödev verdim. Ödevleri kontrol ederken eğer o ödevler yapılmamış olursa ben size neler yaparım?
Hmm. Dersi bölme.
Ya doktor bir çık arkadaş, sınıfa var ya musallat oldunuz ha.
Ya gidin.
Çıkın arkadaş çıkın bir ya.
Hayır, limonata istemiyoruz.
Hadi dağıtın tamam.
Hayır.
Doktorlar işini yapsın. Bırakın çocuklar yerlerinize oturun.
Ne?
Emre yerinize. Şşt. Arnisa sen mi yaptın o sesi?
Hayır.
Tamam hadi bakayım.
Emre yaptı.
Tamam hadi bakayım.
<laughs>
Çocuklara dağıtabilirler limonata. Aynen orada susuzlukları olanlar da gidersinler.
Evet, ben çok şuşucuyum doğru. Ama benim çantamda şuyum on, hayır şuyum kalmadı.
Ben de tahtaya adımı yazıyorum. Benim adım da bu çocuklar. Adım ve soyadım yazıyorum. Oturun herkes yerine. Otursun. Doktorlar işini bitirse gitsin. Benim çocuklar adım bu.
Ne yazıyor tahtada? Benim adım neymiş? Allah.
Ee, mısır kamı. Mısırka.
Hayır, bir yazamadım. Adım neymiş?
Mısır, <laughs> mısır kafa.
Mısır Kafa. Benim adım Mısır Kafa, tamam mı? Bu okulun hem müdürüyüm. Bakın hem müdürüyüm hem de dersinize ben giriyorum.
<laughs>
Anlaştık mı çocuklar?
Anlaştık.
Şimdi ben gidiyorum. Sınıf başkanı seçeceğiz, tamam mı aramızda?
Tamam.
Şimdi soruyorum. Önce sınıf başkanını seçelim.
<laughs>
Sınıf başkanı Emre diyenler evet desin.
Hayır, ben evet demiyorum.
Tamam. Sınıf başkanı Kayra diyenler evet desin.
<laughs>
Tamam. Sınıf başkanı Sandy diyenler, yani Ezgi diyenler evet desin.
Hayır. Kendim ekleyeceğim.
Sınıf başkanı ben tahmin ediyorum.
Kendim başkan olmak istiyorum.
Tamam. Sınıf başkanı Arnisa diyenler evet desin.
Ben ben. Evet.
Tamam, anlaşıldı.
Evet.
Arnisa kızım gel buraya, yanıma gel.
Geldim hocam.
Masaya gel. Konuşanları yazıyorsun.
Hı hı.
Konuşanları bu tahtada görüyorum.
Hı hı.
Geldi mi orada konuşan görürsem ona var ya cetvelle vuruyorum.
Tamam. Hocam burada Erbek Hoca var.
Tamam, ben onlarla benimle görüşmeleri gerekiyormuş. Şimdi teneffüs, hadi bakalım çocuklar. Ben de odama geçeyim. Müdür Bey, Emre'de diyor koronadan daha değişik bir hastalık var. Neymiş?
Ay kaydı.
Neymiş acaba? İnek gribi mi? Emre inek gribi olmuş.
<laughs>
O zaman doktorlar, ben sizden Emre'yi alıp götürmenizi istiyorum. Emre'yi alıp götürün, tamam mı? Emre'yi alıp götürün. Ben de son dersimi yapayım. Ben de zaten okul kapanacak, evime gideceğim. Görüşürüz, iyi çalışmalar.
Öğretmenim, bunların hepsi odaya girip çantalarına jurna saklayıp jurna çalıyorlar o, o, okulda, sınıfta.
Ne diyorsun sen başkan ya?
Gelin gelin.
Ben bir geleyim bir dakika. Bu okulun ilk günü de daha hiçbir şeye adapte olamadan böyle başladı gidiyor var ya.
Bu öğretmenim Kaya da dans ediyor. Bunlar hepsi parti yap.
Şşt, zil, zil çaldı, hala ayakta mısınız?
Evet.
Oturun bakayım. Kim konuşmuş?
Hayır, çalıyordun, çalıyordun. Yalan söylemeyin.
Bir dakika, ben şimdi onlara ne yapacağımı biliyorum. Bu bölümün aç bakayım elini.
Yalancı.
bir, iki, üç, bir ona vurduk.
Ne?
Ezgi'de sıra. Bir tane, iki tane, üç tane de sana. Otur bakayım Kayra yerine. bir, iki, üç. Yapmayın mı? Öyle bir yaparım ki var ya, hatta sana bir tane daha. Bundan sonra sessizlik olacak. Bakın bugün okulun ilk günüydü.
Aa diyor.
Akşam hava da kararıyor. Artık herkes evine, tamam mı?
Tamam. Geliyorum. Bay bay.
Herkes evine gidiyor. Hadi bakın.
Bay bay.
Hadi bakalım.
Çok kötü bir öğretmendi. Ne yaptı ne yaptı. Ama ben de arkadaşlarıma suç vererek hocanın güvenini kazandım. Devam edecek.